TikTokçuları arayıp borç para isteyeceğiz. Arayacağımız isim Doğanay Oğuz. Kumsal'ı arıyorum. Özdemir Kol. Samet kardeşler bu arada arkadaşlar.
Benim merere...
Kadir Erdoğan'ı arayacağım ya.
Ama nereden çıkarayım ben bir lira amına koyayım? İşin düşünce de zaten bin lira bin lira amına. Normalde niye arayıp sormuyor?
La kapat hadi ya. La konuşma la.
İğrenç.
<laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kaan'la beraberiz. Yepyeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız.
İnşallah.
Nasıl?
Nasip olur.
Bir alkış yapmıyoruz iyi ya.
<laughs> Alkışlasana göt.
Bugün Kaan'la beraber TikTokçuları arayıp hepsinden teker teker borç para isteyeceğiz.
Gelsin paracıklar.
TikTokçuların TikTokçuların gerçek yüzü bugün ortaya çıkacak arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Merhaba desene göt.
Merhaba.
<laughs>
Benimkiler değil. Bunlar beni tanımıyor.
Bunlar beni tanımıyor.
Senin ama onlar.
Aslanım. <laughs> Aslanım benim. Önce kimi arayayım?
Kimleri arayacaksınız ki?
Kimleri arayabilirim? Siktir edin boş yere. Kapatın videoyu. Evet. Önce bakalım hangi fenomenler var cebimizde.
Yine mal mal bakıyor.
İlk Doğanay arıyorum. İlk arayacağımız isim Doğanay Oğuz. Şimdi arayacağım. Ne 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 isteyeyim? Ne diyeyim?
Çevrim içi bak.
Ne kadar para isteyeyim? Çevrim içi görünce para isteyesim geldi. <laughs> Şimdi ne diye para isteyeyim? Arabamı vurdum, annem ağzıma sıçacak.
Yok.
Hayır. Acil hastaneye kaldırdılar.
<laughs> Hastane masraflarımı sen karşılar mısın?
Saçmalama.
<laughs> Kanka diyeyim selamünaleyküm. Bana diyeyim acil bir bin lira lazım.
Aleykümselam.
Ama sebebini sorma,
Ne için?
Bin lira ne oğlum?
gerçekten lazım.
Bin lira, iki bin lira.
Gerçi he, Doğanay'a bin lira var mı?
Fenomen oğlum bu. Beş bin lira para iste.
Beş bin lira arıyorum.
Beş bin lira. Hadi bak.
Tamam susun. Alo. Kuzen ne yaptın? İyi ne yapayım kuzen, ben de oturuyorum ya. Müsait miydin? Kuzen ya bana acil bir iki bin lira lazım ya. Var mı? Bana acil iki bin lira lazım. Borç. Sonradan geri vereceğim ama şu an acil lazım. Ya şimdi kuzen acil lazım ya. Sebebini boş ver ama gerçekten lazım. Ben sana sonra geri vereceğim. Yani önemli olmasa aramam bunun için. Tamam kuzen, ben sana I B A N atıyorum şimdi o zaman. Tamam sağ ol kardeşim benim, seviyorum seni.
Şaka.
Hadi hadi hadi.
iki bin lira olmazmış demek ki. Değil mi? Alo. <laughs> Kuzen. Sesim geliyor mu? Kuzen sen çabuk kabul ettin ya, hiç böyle olmadı. <laughs> Bu hiç böyle olmadı ama. <laughs> Hala Leylan diyor ya. Kuzen YouTube videosundaydım. Sana iki bin lira komazmış demek ki Doğanay Oğuz. <laughs> Vallahi canımsın, seviyorum ama seni. Kaan'la beraberim. YouTube videosundayız, benim kanala. Hey kanka, yeni kanalımda ikinci videomda sen varsın. <laughs> Sıkıntı yok kanka, canımsın, var mı bir isteğin? Hadi görüşürüz. Demek ki neymiş? TikTokçular kazanıyormuş arkadaşlar. Doğanay Oğuz hemen verdi iki bin lira kardeş bu. Demek ki TikTokçular gerçekten kazanıyor.
Bu abimiz. Kazanıyor ya. TikTok.
Şimdi arkadaşlar Doğanay çok büyük bir yemdi. <laughs> Demek ki kazanıyor kardeşime, buradan selam olsun. Şu anda kimi arayayım size? İki seçenek sunayım. Kumsal mı, Samet mi?
Samet.
Samet.
Bence de.
Samet mi?
Samet.
Tamam, Samet'i arıyorum. Kaç para isteyeyim?
Çoğunluk Samet.
Samet de, Samet de sağlam.
Sen
Ama Samet
Ben beş bin. Ben beş bin diyorum. Verir. Net verir.
beş bin.
Var mı artık?
beş çok oğlum ama Samet.
Yok.
Samet'ten beş utanırım.
Hayır mal.
La oğlum beş bin iste ya sen.
<laughs> Tamam beş bin lira istiyorum ama neye lazım?
Ama ne diyeceksin? Arabam bozuldu.
Araban aynen bozulsun.
Aynen, arabam bozuldu.
Yok yok. Şey diyeyim.
Keçiören'e.
Kardeş şimdi bir dakika.
<laughs>
Samet'ten beş bin lira istiyoruz.
Evet.
Aynen.
Samet kardeşler bu arada
Okey.
Benim Mereres'in <laughs> Mereres'in motoru bozuldu de.
arkadaşlar. Arabada bir arıza çıktı.
Yolda kaldım de.
Yok ama şimdi araba benim, ne diyeyim ben, babamın arabası falan olmaz o iş. beş bin lira lazım bana.
Evet.
Şöyle ciddi bir şey bulun bana, yalan bulun.
Hadi at.
Tamam ben Samet'i arıyorum. Kanka acil bin lira ödeme yapmam lazım, bana bin lira lazım. Arkadaşlar Samet kardeşleri arıyorum ve beş bin lira isteyeceğim.
Ara ara.
Hadi inşallah.
Ve beş bin lira istedikten sonra diyeceğim arabam bozuldu, bana acil beş bin lira lazım.
Yolda kaldım de.
Tamam. <clears throat> Alo.
Efendim kardeşim.
Kanka ne yaptın?
İyi kanka, sen ne yaptın?
İyi ne yapayım, oturuyorum öyle ya. Müsait miydin?
Öyle oturuyoruz, laflıyoruz kanka, müsaitim. Ne oldu, bir şey mi oldu?
İyi. Kanka ee, şey ya, ben birazcık yolda kalmış olabilirim de varsa üstünde bana bin lira lazım acil ya.
Bin lira. He. Kanka garanti var mı sende?
Garanti garanti yok kanka. Ama bulurum.
Kanka bende bir tek Teb var Cansu'da bir de.
Ne var kanka?
Cansu'da da tep var. Başka da yok vallahi.
Tamam ben garanti bulayım kanka. Sana I B A N atayım, olur mu?
Olur kanka, sıkıntı yok.
Tamam. Ee, ben kapatayım kanka, sana I B A N atayım. Ondan sonra tekrar haberleşelim.
Tamam kanka, hadi.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam hadi.
Oğlum bu çok oldu la.
Kardeş kimse bin liraya bir şey demiyor, iki bin liraya bir şey demiyor.
Salak mı sen niye bin lira diyorsun ki?
Sen beş bin lira
Geri
Oğlum
istedin.
zekalı.
zorlamıyorsun ya. Veremem yok diyecek bir insan yaratmadın şu an.
Vallahi ya. Mal.
Hep bin liraya veriyor yani.
Tamam.
Hayır yanındaki de diyor ki <laughs> görüntülü arama diyor.
Samet var ya beş bin lira da verirdi o bence.
Bence de.
Samet ama Samet Samet'le bizim dostluğumuz farklı.
Ha, esnaftan isteyeceksin sanki şaka şaka.
<laughs> Şey diyor, garanti yok bende.
<laughs> Hayır ben biraz zorlayayım dedim ama kimse zorlanmıyor abi. Arıyor ben Samet. Kanka <laughs> e, bin lira sanırım sana az geldi. Bir daha böyle bir şey olursa beş bin isteyeceğim. YouTube videosundaydım.
Valla.
<laughs> Vallahi kanka.
Beni böyle şeylerle deneme oğlum.
<laughs> Canımsın ama ben e, videoya başlamadan önce de söyledim zaten. Samet'le dedim bizim dostluğumuz farklı verir. Ama keşke bir beş isteyeydim değil mi?
Beşi şu an veremeyebilirdim belki ama.
<laughs> Neyse bir dahakine artık kanka. Teşekkür ediyorum, seviyorum seni.
Ben teşekkür ederim. Görüşürüz kanka.
Var mı bir isteğin?
Selam. Selam söyle herkese.
<laughs> Aleykümselam, hadi dikkat et kendine.
Hadi görüşürüz kanka.
beş bin lira isteyecek ya.
beş bin veremeyebilirdim dedi be.
Bunlar da
<laughs>
Var.
Verirdi be.
Keşke ama verebilirdi. <laughs>
Oğlum dedik ya. Daha
Bunlar da bizden mi?
Şimdi başkasından isteyeceğim.
verecek.
Şimdi Özdemir'den isteyeyim mi?
Eğlence.
Özdemir de zengin ha. Özdemir Kol arkadaşlar tanıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Özdemir Kol'dan beş bin lira isteyeceğim. Kardeş benim araba diyeceğim, arıza yaptı, bana beş bin lira lazım, yolda kaldım.
O çocuk beş bin verir.
Aynen. beş bin lira.
En fazla bu.
Arabamı sanayiden çıkartacağım de. Arabamı, arabam arıza yaptı.
Tamam susun. Arabayı sanayiden çıkartmam lazım diyeceğim.
Hı, aynen.
Bayramdan önce beş bin lira eksiğim var diyeceğim. Alo.
Efendim kardeş.
Kardeşim ne yaptın?
Vallahi ne yapayım ha, oturayım sen ne yapıyorsun?
İyi kardeşim, ben de oturuyorum ya. Müsait miydin?
He buyur sen buyur sen.
Kardeşim ya e, benim senden bir ricam olacak ya.
Buyur kardeşim.
Ya bana acil beş bin lira lazım ya. Arabayı sanayiden çıkartmam lazım bayramdan önce.
Sıkıntı yok bro, bana da.
Valla.
Vallahi.
Hangi banka var kanka sende?
Ziraat at kanka, şimdi Fast ile gönderirim, Fast dokuz yüz dokuz gönderiyor. Benim üstü göndermiyor biliyor musun? Ziraat at direkt var.
Tamam o zaman ben sana Ziraat I B A N atıyorum. Bana beş bin lira atıyorum.
Tamam kardeşim tamam.
Kardeşimsin vallahi, canımsın, seviyorum seni.
Sıkıntı yok, böyle şeylerde ara.
Biliyorum canımsın, görüşürüz.
Allah'ım.
İnternet çek.
Ya abi beş bin liraya da tamam dediler ya.
beş bin liraya da tamam dediler ya. beş bin lira.
Ben dedim on bin ya. Benim dediğimi bir dinle, altıncı hissin kuvvetli ya.
Ya bine tamam, iki bine tamam, beş bine de hemen tamam dedi ya.
Ya fakirsiniz yemin
Senin ruhun fakir.
Arkadaşlar bizde birazcık fakirlik olabilir.
ederim.
<laughs> Tekrar arıyorum.
Geliyorum şimdi.
Özdemir Kol kardeşim. Bir de bu sefer açmıyormuş. <laughs> Kardeşim sana bir şey diyeceğim.
He.
Kuzen ben YouTube videosundaydım.
Ne?
YouTube videosundaydık.
Oğlum bari çok isteseydin ya şu an.
<laughs> Kardeş ne bileyim beş milyar çok gibi geldi de. <laughs> Demek ki.
E tamam kardeşim beş bin dedin zaten ben sana elli bin atacaktım biliyor musun?
Oo kardeşim ama ben dedim Özdemir'e kor mu komaz.
Ama bir on bin lira isteyecek aslında.
<laughs> Bir dahakine bir dahakine elli isteyeceğim.
Sıkıntı yok herkese. Canın sağ olsun canım.
<laughs> Kardeşimsin kuzen. Var mı benden bir isteğin?
Allah'a emanet kendine iyi bak, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum. Dikkat et kendine.
Sen de.
Yani neymiş?
Bir şey söyleyeceğim.
Bir dakika.
Bulmuş elli bin atan daha diyor ki beşe çok mu?
Dara sıkış, bak dara sıkıştığınız zaman fenomenden arayacaksınız.
Bence bence bir dahaki arkadaşlar bir dahaki fenomeni arayıp para isteyeceğim ve gerçekten de alacağım. Şu an zengin olmuştum yani.
Bir şey söyleyeyim mi?
Geri vermeyeceğiz.
Hep böyle söyleyip bin lira istiyor oğlum
Ülke,
<laughs>
ya.
ülkeyi terk edeceğiz.
Harbi araba alırız. <laughs>
Şimdi bir sonraki fenomeni seçiyoruz arkadaşlar.
Zengin mi? Evet seçelim.
Kumsal mı Kadir mi? Kumsal'ı arıyorum. Kumsal'dan kaç isteyeyim?
Bence Kadir.
Erdoğan mı?
Ben kumsaldan yedi bin iste.
Evet.
Ya abi yedi bin lira niye istiyorsun? beşe tamam derse kanka sende var o zaman, varsa bana bir yedi atsan çok daha iyi olur.
Hep böyle yapıyor bak ya.
Tamam Kumsal'dan kaç para isteyeyim?
Şimdi on bin diyecek
yedi bin diyorum ben.
Abi arttırmayın, beş bin lira isteyeyim ya.
ki beş bin diyecek, arayacak üç bin var mı diyecek. <laughs>
<laughs> Abi beş bin lira varsa bana üç bin verirsen bin lira işimi görür ya. <laughs> Tamam. Şu an Kumsal'ı arıyorum.
Yok.
Alo.
Efendim kanka.
Kanka ne yaptın?
İyiyim kanka, ne yapayım? Sen ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım kanka, oturuyorum ben de öyle de. Kanka müsait misin ya? Önemli bir konu var da.
Müsaitsin, ne oldu?
Kanka e, ben ufak bir kaza yaptım arabayla. E, valla biraz öyle oldu.
Harbi mi?
Benim acil para acil paraya ihtiyacım var.
Ne? Sende bir şey var mı?
Yok kanka bende bir şey yok da arabada çok hasar var. Onu da hani bizimkiler öğrenmeden yaptırmam lazım.
Ee, anladım. Ne kadar kanka?
Kanka işte herkesten istiyorum da varsa hani beş bin lira versen bana çok şu an iyi olur.
Tamam kanka. İban at bana, ben yollarım.
Kanka e, hangi banka var sende?
Ziraat var şu an. Sadece ziraat var.
Anladım. Tamam kanka ben sana Ziraat İban...
Tam nere, neresine bir şey? Neresine ne oldu arabanın?
Kanka tampon düştü ya.
Tampona beş bin mi istiyorlar lan?
Kanka Mercedes birazcık.
Ha, tamam.
Yani ama yoksa kanka vallahi önemli değil. Ben
Yok yok, sıkıntı yok kanka, var.
tamam kanka ben sana I B A N at.
Para kepeğin olsun.
Asla. <laughs> Teşekkür ediyorum kanka.
Tamam kanka, atarsın onu.
Ben şimdi atacağım sana I B A N.
Tamam kanka, hadi bay.
Dolar çalıştı.
<laughs> Tampon.
Tampon düştü.
Sanayide yüz liraya takıyorlar.
Sanayide yüz lira lan.
Kız tampon.
Bile bile Allah senin belanı.
Tampona beş bin lira mı istiyorlar dedi dedim Mercedes.
Oğlum yedi, yedi de diyor ki tampon düştü.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi TikTokçularda <laughs> kesinlikle para var.
Bok gibi para var.
Kumsal arayıp geri diyeceğim kanka ben. Ya yok vallahi TikTokçular zengin. Arayıp diyeceğim kanka YouTube videosu.
Kumsal, kumsal direkt verdi beş bin lirayı.
Geri açmadı telefonumu.
Arkadaşlar Kumsal telefonu açmadı.
Açmıyor.
<laughs> Dolandırıldık. Ama dolandırıldık lan.
Gitti la.
Gerçekten telefonu geri açmadı arkadaşlar.
Tam.
Kumsal senden bunu beklemezdim kardeşim.
Engel.
İban at deyip de telefonu açmamak.
<laughs> İban at, İban at dedi ve telefonu açmadı.
Abi bence o tampona inanmadı.
<laughs> Tampon biraz inandırıcı olmadı sanırım Kumsal'a.
<laughs> Bence de.
<laughs> Kadir Erdoğan'ı arayacağım ya.
Ara ara.
Kadir Erdoğan'ı arıyorum arkadaşlar.
Artılara.
Kadir'den iki isteyeceğim. Arkadaşlar Kadir Erdoğan'ı aradık. WhatsApp'tan ulaşamamıştık. Şu an normalden arayacağım. Başka bir numaradan arayacağım. Alo.
Efendim?
Kanka ne yaptın? Berkay ben.
Hangi Berkay?
Roseis, Roseis.
Ha eyvallah, sen ne yapıyorsun?
İyi kanka, ne yapayım? Müsait misin?
Müsaitim kanka, buyur. Gelmedi mi?
Kanka e, bir, bir iki dakika müsait bir yere geçti. Önemli bir konu var. Bir şey söyleyecektim sana.
Geçtim kanka şu an. Dinliyorum.
Kanka e, bana acil bin lira lazım ya. Var mı borç?
Bin lira mı? Nereden çıkarayım ben bin lira amına koyayım? İşin düşünce ara zaten. Bin lira bin lira amına. Normalde niye arayıp sormuyor?
Normalde niye arayıp sormuyorum?
Ya niye arayıp sormuyor amına? Para lazım olunca mı artık kardeşim de oluyor, dostum olur.
Şimdi sen bu duruma mı düştün yani?
Bu durumdan değil de sen kardeşim hala tuz soruyorsun, geliyorsun burada bin lira, tamam ayarlamaya çalışırız, sıkıntı yok ya. Ben belirteyim dedim ya.
Yok kardeş istemiyorum. Ee, ben zaten normalde de bir muhabbetimiz var diye aradıydım seni.
Ee, aha. Yok bro ondan değil şimdi. Gelip buradan mesela mesela sordum. Direkt para muhabbetine girince zoruma gitti. Bundan senden önce de bir aradı beni para muhabbeti yüzünden. Ben beni böyle bugünlerde arama yani, anladın mı? Parayı ben, ben sana para dostum değilim kardeşim.
Tamam kardeş. Bin liran cebinde kalsın. Ee, bu arada bundan sonra da zaten ben seni aramam sormam. Anladın mı?
Arayabilirsin, sıkıntı yok yok.
Yok aramıyorum kardeş. Sen de beni arama, tamam mı?
Ben seni aradım yok zaten bro, ben kötü senin gibi para düşünce aramam zaten.
Heh.
Ben normal gün ararım yani.
Kardeş bin lira sen bana IBAN at, ben sana bin lira atayım. Ee, para dostu kim? Umurumda.
Yok yok cebinde kalsın kardeş, var cebinde kalsın. Berkay saçmalama git ya. Şimdi tam moralim bozuk.
Ya-
Üstüme geliyorum bak birader.
Kardeş üstüne geldiğim değil bak. Ee, tamam önceden muhabbet, sen de beni aramıyorsun. Sen niye aramıyorsun?
Ben aramıyorum ha, ben işim düşünce de aramıyorum seni. Sen yine işin düşünce arıyorsun.
Ben işim düşmek değil kardeş. Ben zora düştüm.
Hala hatır sordu.
He. Zora düştüm, seni aradım.
Ne gibi zorluğun var? Ne için lazım? Ne oldu?
Bin lira lazım bana. Bir şey ödeme yapmam lazım. Bin lira lazımdı.
Tamam dostum, sen yükselerek konuşuyorsun, anladın mı? Bak gelip zor günde beni arıyorsun. Böyle benim zoruma giden tek şey bu. Senden önce de bir aynı muhabbet yaptı bana. Yani ben bu muhabbetlerden cidden sıkıldım. Normal günde aram yaklaşık üç dört aydır aramıyorsun. Hiç selamünaleyküm aleykümselam. Ne yapıyorsun iyi sen direkt para muhabbetine giriyorsun, anladın mı? Zoruma giden bu. Yani ben insanlara kötü gözle şeyinde değilim. Anladın mı? Benim zoruma giden tek şey bu birader.
Kardeş ee, bilmiyorum. Bin lira çok mu senin için?
Yo birader çok değil ama sen bana işin düşünce arıyorsun kardeşim.
Değil. Değil mi?
Ben işin düşünce arama amına koyayım, anladın mı?
La bir küfür etme la.
<laughs> Ben, benim normal kelimem kardeşim bunlar.
He? Tamam be, benimle kardeş bir bin lira için yani böyle bir muhabbete girip de küfür etme, tamam mı bana bir daha?
Sana küfür etmedim oğlum ben. Karşı konuşma amına koyayım. Lafın gerisi söylüyorum ben.
Tamam e, tamam edemezsin zaten.
Sen kimsin edemeyeceğim gözünü sevdim bak git gidi işine Berkay bak. Bana burada para, para muhabbetinden gelip bana burada bak şey yapma, tamam mı?
Kardeş. Heh.
Gelip benimle burada kavga çıkartma.
He. Yo benim kavga çıkartma değil oğlum. Ben seninle düzgün konuşmuyor mu?
Düzgün konuşalım. Ben de sen düzgün konuşuyorum.
Ee tamam.
Benim zoruma giden tek şey, zoruma gittiği için ben sana biraz böyle yükseldim.
Tamam kardeş, bin liran e, cebine kalsın. Teşekkür ediyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. İban attı nedir sıkıntı yok, göndeririz ama bir daha beni arama, tamam.
Yok kardeşim teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Hadi eyvallah.
<clears throat> Kendine iyi bak.
Eyvallah. Aramazsan sevinirim bir daha. Sen de görüşürüz.
Sen la kapat hadi ya.
Kes sesini, kapat.
La konuşma la.
Bu niye yükseldi ki birden?
Sinirim bozuldu ama. Arayayım diyeyim kardeş, ben YouTube videosundaydım. Seni aradım. Sen de bana böyle bir e, götlük yaptın. Diyeyim ben arayayım söyleyeyim. Tamam ben arayıp söylüyorum. Diyorum kardeşim kusura bakma ben YouTube videosundaydım. Seni de rahatsız ettim.
Bundan sonra da etmem.
Bundan sonra da etmem. Alo.
Efendim?
Kardeş ben YouTube videosundaydım. Ee, seni de rahatsız ettim. Böyle bir şey için. Ama haklısın. Normal günde aramama muhabbetinde. Ama küfürlü de konuşmasaydın iyi olurdu yani.
Lafın geliyor. Niye video çekiyorsun oğlum? Niye söylemiyorsun amına koyayım?
Yok yani bu... Yok önemli değil. Tamam sen de haklısın ama keşke küfürlü konuşmasaydın. Gene de teşekkür ediyorum sana Kadir'cim.
Küfür ben sana etmedim. Küfür ben sana etmedim kardeşim. Bak ben, ben sana küfür etmedim. Ben lafın gelişi diyorum, anladın mı? Sana etmedim ben. Sen konuşma bilmiyor gibi konuşuyorsun. Zoruma gitti birader öyle konuşma, anladın mı?
Tamam.
Video çekiyorsun.
Tamam sen de öyle hani menfaat gibisinden konuşunca ben de sinirlendim. Kusura bakma tamam.
Yok yok tamam biraderim, sıkıntı yok.
Tamam. Var mı bir isteğin?
Tamam dostum. Canın sağ ol. Allah'a emanet, selamlar.
Hadi görüşürüz, aleykümselam.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Eyvallah.
Bir şey demiyorum. <laughs> Bir konuda haklı olabilir ama bu kadar ters konuşmaması lazımdı. Doğru mu?
Tabii öyle, bir de onun aramaması var bir de seni.
Tamam ya, önemli değil. Ama bir konuda haklı yani. Bir şey de demiyorum. Tamam, kendisi bilir. Buradan ona da selamlarımız olsun. Teşekkür ediyoruz. Öyle son TikTokçuydu arkadaşlar. Başka da kimseyi aramıyorum. Arkadaşlar bu videoda Kaan'la beraberdik. TikTokçulardan borç para istedik. Hepsi verdi, bir tanesi hariç. <laughs> O kumsal. Tamam dedi. Ondan sonra telefonumu geri açmadı.
Açmadı.
Onu yazdım buraya. Onun harici demek ki arkadaşlar gördüğünüz gibi TikTokçular kazanıyor. Ama buradan hepsine gerçekten sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Hepsini ayrı ayrı seviyorum. Eğer bu videonun ikincisini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Part ikisi de gelebilir. Onun harici <laughs> diyecek bir şey bulamıyorum. üç bin beş bin keşke alsaydım paraları diyorum. Ve bu videoyu burada Kaan'la birlikte bitirmek durumundayım arkadaşlar.
Sonlandırıyorum.
<laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.